Evet arkadaşlar, tezgahımın üzerine malzemeleri çıkardım. Güzel bir hamur yiyeceği yapacağız. Malzemelerim maya, tuz, su, ılık su, un. İç malzemesi olarak da arkadaşlar şöyle benim dolapta iç malzemem vardı. Onu kullanacağım. Kıymalı böyle oturtma için yapmıştım. Soğan, kıyma, az domatesle, öyle fark etmez, domates de olsun içinde. Güzel bir iç harcı. Burada da peynirim var. Birazını da peynirli yapabilirim. Güzel bir dızman yapacağım arkadaşlar. Biz dızmanı peynirle de yapıyoruz. Patatesle de, böyle iç harçlarıyla da. İkisini de kullanacağım arkadaşlar. Bismillah diyerek suyumu alıyorum ve koyuyorum. Şöyle bir tepsilik tutalım gene arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tepsi diyorum. İki tepsi oluyor. Çok da istemiyorum olsun. Mayamı koyuyorum. Şöyle tuzumu da koyuyorum. Karıştırıyorum. İnşallah bu sefer fazla olmaz. Bir tepsiyle hallederiz işi. Bu huyumdan bir türlü vazgeçemedim. Ne yaparsam çok oluyor. Bereketinden mi? Hep öyle alıştığım ama. Evet, karıştırdım. Unumu veriyorum arkadaşlar. Bu kadar. Malzeme bu. Güzel, yumuşak, kabartmalı bir hamur tutacağız. Elimi yıkadım arkadaşlar. Bismillah diyerek başlıyorum. Biraz sıcak sıcak tutun arkadaşlar. Havalar serinledi. Kabarması için. İç malzemesini istediğinizi kullanabilirsiniz. Canınız ne isterse ıspanaklı yapın, pırasalı yapın, kıymalı yapın, peynirli, patatesli. Bunun içine her şey gidiyor. Trakya'nın meşhur dızmanı arkadaşlar. Bunu köyde ekmek yaptıkları zaman aynı zaten ekmek hamuru da böyle tutuluyor ya, bir tek ekşi hamuru yok şu an içinde. Bir tepsi muhakkak dızman yaparlar. O dışarıda pişirdiğimiz fırınlara ekmeklerle birlikte bir tepside dızman atarlar. Aynı hamuru kullanırlar. İçine peynir koyarlar. Üstüne de yoğurdunu, yumurtasını. Fırının en ön kısmında onu pişirirler. Arka tarafa ekmekleri koyarlar arkadaşlar.
Ben yoğurmaya devam arkadaşlar. Hamur böyle cıvıkken arkadaşlar. Un ilavesini de yaptım. Hamurumu tekrar yoğuruyorum. Ekmek hamuru gibi arkadaşlar. Aynı, hiç değişen bir şey yok. Maya, tuz, su. Evet arkadaşlar, 5-6 dakikadır böyle hamurum oldu. Güzelce yoğurdum. Hamurumu tuttum. Şöyle kapatıyorum ve üzerine bezini koyacağım. Kabarmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Güzelce bezle de örtüyorum. Kabarmasını bekliyorum arkadaşlar. Burada da açmak için un ayırdım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu tutmuştuk. Şöyle kabartmaya bıraktık. Ve açıyoruz. Hamurumuza bakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi maşallah çok güzel kabarmış. Şöyle unumu gene serpiyorum. Burada yapacağım için. Hamurumdan alıp yapmaya başlıyorum. Hamurumun havasını alalım ilk önce. Hamurumu tezgahın üstüne koydum. Şöyle biraz toparlıyorum. Bugün Cennet Kafe'de çay içerken size dedim hamur yiyeceği yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ama ne yapacağıma karar vermemiştim. Sonradan aklıma dızman geldi. Dızmana da diyorlar bunu arkadaşlar. Göçmenlerin böreği de diyorlar ama bizim Trakya'da buna dızman deriz sadece. Dızmana demeyiz. Evet, hamurumu toparladım ve kesiyorum. Böyle sonra parçalar haline kesip birbirlerine ekleyebilirim. Ufak olanları, büyük olanları dengeleyeceğim arkadaşlar. Şimdi sade kesiyorum.
Evet arkadaşlar, kestiğim hamurları şöyle uzatıyorum. Yuvarlamıyoruz bu sefer. Sadece uzatıyoruz. İçini dolduracağız. Uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz. Burada yapıyorum ki siz de görün diye. Uzattıktan sonra tezgahın üstüne koyuyorum. Burada da devam ediyorum uzatmaya. Şöyle parmaklarımla büyütüyorum. Genişletiyorum hamuru. Evet, böyle uzatıp eşit bir şekilde her tarafını genişliğine ayarlıyorum. Ve içine malzemesini doldurup kıvıracağım arkadaşlar. Öyle size onu da gösterelim. Kıymalı iç harcım vardı. Ben onu değerlendirmek istedim arkadaşlar. Mis gibi de olur. Bol kıymalı. Yemek için yapmıştım onu. Patlıcan oturtma için arkadaşlar. Kaldı, dolabıma koydum. Bugün de aklıma geldi. Birazını böyle yapalım, birazını peynirli yapalım. İsteyen istediğinden yesin. Böyle malzemeyi koyup şöyle kıvırıyorum. Bu kadar basit. Aynı bu işlemi eğer hamur tutmak istemiyorsanız hazır ekmek hamuru alıp onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ekmek hamuru malzemesi. Ve böyle kesiyorum. Dızmanlarım için derin tepsi yağladım. Köyde de ekmek tepsilerini yaptıkları için derin tepsiye ben de böyle derin tepsi tercih ettim. Aynen bu şekil diziyorum.
Evet arkadaşlar, bir tepsi dızmanım doldu. Bu kıymalı harçlı oldu. Tabii ben her zamanki gibi hamuru fazla tutmuşum. Bir tepsi diye tuttum, gene fazla olmuş. Onu da şöyle borcama yapayım peynirli arkadaşlar. Bu da peynirli olsun. Bu da kıymalı. Bereketli mi oluyor tuttuğum hamurlar? Benim meylim aza gelmiyor. Onu anlayamadım. Kesinlikle bir tepsi bir şey yapamıyorum. Bereket versin diyen çoluk çocuk, torba hepsi yesinler artık, torunlar. Yapacak bir şey yok. Ben bunları da açıp bir güzel peynirle yapıyorum arkadaşlar. Peynirimi şöyle eziyorum. Peynirin içine biraz sıvı yağ da katacağım arkadaşlar. Kıymalı zaten yağlı. Ona biraz yağ katalım, lezzetlendirelim. Ve şöyle onu da peynirli yapalım. Peynirini koyup kıymalıyı kapattığım gibi bunu da kapatıyorum böyle. Evet. Kesimini yapıyoruz. Şu ucunu alalım. Bir taraftan da diziyorum arkadaşlar böyle. Üstüne de yoğurt, yumurta, sıvı yağ, güzel bir sos yapacağım. Öyle vereceğim arkadaşlar.
Bu hamurlar buna da fazla gelmesin. Artık ne yaparım bilmem. İnşallah bu alır bu hamurları. Borcam. Yok, az bir şey ben yapamıyorum, bunu anladım artık. Bu hamurumu da açıyorum. Peynirli dızmanlarımı da yaptım. Biraz sıkıştırdık, aldı hamurları, kalmadı. Onların da üstünü örteceğim. Bir taraftan da soslarını yapacağım arkadaşlar. Şöyle bezimi getiriyorum. Her ikisine de yetecek şekilde örtüyorum. Hem kabarsınlar. Ben de şu ortalığı toplayayım. Ondan sonra sosu yapıp fırına vereceğim arkadaşlar, ortalık temizlendikten sonra. Evet arkadaşlar, dızmanlar oldu, ortalığı topladım. Sosunu hazırlıyorum. Şöyle yoğurdumu koydum. Sıvı yağ, tuz, bir tane yumurta kıracağım içine. Yoğurdumu koydum. Bir tane de yumurta kırdım sosuma. Tuzumu da veriyorum şöyle biraz. Sıvı yağ koyuyoruz. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Hepsi birbirine karışması gerek arkadaşlar. Yumurta, sıvı yağ, yoğurt, tuz bir güzel karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine karışmış durumda. Pürüzsüz bir sos. Evet, kıymalı dızmanlarım şöyle güzelce kabardı. Yoğurt, yumurta, sıvı yağ, tuz sosumu da yaptım. Burada da peynirli dızmanlarım var. Onlar da güzelce kabarıyor. Bunların sosunu verip fırına veriyorum. Üstüne de biraz çörek otu vereceğim. Şöyle arkadaşlar, misler gibi sos.
Bizim Trakya'nın meşhur dızmanı. Ama göçmenler de dızmana diyorlar buna. Bizde de dızman deriz. Dızmanayı şöyle bir güzel sosladım. Her tarafına gelecek gibi. Hiçbir yer kalmasın arkadaşlar. Yumuşacık olsun. Ve çörek otunu veriyorum. Her derde deva. Kıymalı dızmanımı fırına veriyorum. Peynirli dızmanım da burada harika bir şekilde kabarıyor gördüğünüz gibi. Onu daha sonra pişireceğim. Bunu ilk yaptım. Bu ilk pişecek. Dızmanlarımı fırına verdim arkadaşlar. Onlar pişe dursun. Bunlar da daha sonra pişecek arkadaşlar. Onları pişirdikten sonra sosum da hazır. Dızmanlarım da kabarıyor. Misler oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Mis mis. Şöyle açalım. Buharı çıksın, öyle yaklaştırayım. Şahane dızmanlarım arkadaşlar. Bunlar kıymalı olanlar. Peynirli olanları pişireceğim. Bunların az kaldı pişmesine. Bunların sosunu verelim arkadaşlar. Şöyle, o maşallah. Çok şahane kabarmışlar. Bezimizi şöyle kenara çekelim. Sosumuzu da alalım. Evet, şöyle güzelce sosunu verelim. Evet. Harika. Harika dızmanlar arkadaşlar. Fazla da kurutmak istemiyorum. Çok sert olmadan yumuşak olsun istiyorum arkadaşlar. Pişti artık. Çıkaracağım fırından. Fırında durdu zaten. Tam 40 dakikada piştiler.
Evet arkadaşlar, dızmanlarımı çıkardım. Daha fazla yanmasını istemiyorum. Size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi arkadaşlar. Yumuşacık. Bu da kabarttığım için fazla. Üzerine bezini örtüyorum. Ben burada peynirliyi fırına veriyorum arkadaşlar. Peynirli dızmanlarımı da fırına verdim. Misleri, onlar da pişsin. Peynirli dızmanlarım da pişti. Onları da çıkarıyorum. Çayım da demlendi. Burada da kıymalı dızmanlarım. Bunlar önce pişti. Peynirli dızmanlarım da harika bir şekilde pişti. Peynirli dızmanlarım da oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabardılar. Süper oldular. Evet, dızmanlarım pişti arkadaşlar. Biri peynirli, biri kıymalı. Bunlar kıymalı olanlar, bunlar da peynirli olanlar arkadaşlar. Harika. Evet arkadaşlar, dızmanlarım oldu. Misler gibi. Yumuşacık, şuraya bakın. Pamuk pamuk arkadaşlar. Bu peynirli olan sünger sünger arkadaşlar. Şahane. Bunlar da kıymalı olanlar arkadaşlar. Yumuşacık. Her ikisi de yumuşak. Çayımı da demledim. Gördüğünüz gibi harika dızmanlarım arkadaşlar. Bunlar peynirli. Işıktan öyle şey duruyor. Orada ışık iyi yok arkadaşlar herhalde. Karanlık duruyor. Bunlar da kıymalı dızmanlarım. Dizimi de açtım. Cennetimde keyifler yerinde arkadaşlar. Mis gibi dızmanlarım oldu. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.